Kim söylemiş Halis'e söyle abi.
Fikriye Hanım söylemiş.
Ben Bora'nın
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin yirmi dördüncü bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Fragmanı sizler için sunuyorum. Gördüğünüz üzere artık e, Bora'nın e, ölümünün, ölümüne sebep Fikriye'nin olduğunu herkes öğreniyor. Aynı zamanda Sadakat de öğreniyor. Evet, bakalım bundan sonra ne olacak ve gördüğünüz gibi Sadakat Ali'yi konaktan kovuyor ve Cihan da Halis'i öldürmek için kasıtlı olarak hapse giriyor arkadaşlar. Bakalım yirmi dördüncü bölümde neler olacak? Yarınsa dizimizin yeni bölüm fotoğrafı ve özeti çıkacaktır. Gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.